27. dönem 4. yasama yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 349 yasama dokunulmazlığı tezkeresi gelmiştir. Bunlardan 5 tezkere kesin hüküm giyme sebebiyle milletvekilliğinin sona ermesi, bir tezkere yasama dokunulmazlığının kaldırılması, 3 tezkere ise talep üzerine Cumhurbaşkanlığına iade edilmiştir. Bir tezkerenin işlemleri ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatilde olduğu süre içerisinde iç tüzük gereği karma komisyona havale işlemi yapılamadığı için halen devam etmektedir. Meclisimizin yasama dışında çok önemli bir diğer fonksiyonu denetimdir. 27. dönem 4. yasama yılında denetim faaliyetleri kapsamında milletvekillerimiz tarafından 18.075 yazılı soru önergesi verilmiştir. Çok kısa süren 25. yasama dönemini hariç tuttuğumuzda parlamenter sistem döneminde geçirilen son iki dönemden 24. yasama döneminde yazılı soru önergelerinin toplam cevaplandırılma oranı %60,3. 26. dönemde de %45,4 olarak gerçekleşmişken Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin geçerli olduğu 27. dönemde bu oranın %63,5 olduğunu görmekteyiz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde milletvekillerinin yazılı soru önergelerinin cevaplandırılmadığı ve yeni sistemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim fonksiyonunun gerilediğine yönelik eleştirilerin herhangi bir dayanağının bulunmadığını ifade etmek isterim. Bununla birlikte her ne kadar önceki yasama dönemlerine göre daha iyi durumda olsak da elbette ideal olan milletvekillerimizin yönelttiği soru önergelerinin istisnasız tamamının, diğer bir ifadeyle %100'ünün süresi içinde cevaplandırılmasıdır. Meclis araştırması önergelerine gelecek olursak 4. yasama yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 1574 meclis araştırması önergesi verilmiştir. Bunlardan 3'ü mükerrer olduğundan işleme konulmamıştır. Biri imza sayısının 20'nin altına düşmesi sebebiyle gelen kağıtlara girmeden işlemden kaldırılmıştır. 28'i anayasa ve iç tüzük hükümlerine aykırı oldukları gerekçesiyle iade edilmiştir. 4 meclis araştırması önergesinin inceleme süreci ise halen devam etmektedir. İşleme alınan 1538 önergeden 50'si kabul edilmiştir. 1363 önerge genel kurul gündemindedir. 11 önerge genel kurul gündemine girmeyi beklemektedir. 113 meclis araştırması önergesinin ise işlemleri halen devam etmektedir. Bunların dışında Daha önceki yasama yıllarında verilmiş olan 51 meclis araştırması önergesi de 4. yasama yılında yapılan görüşmeler neticesinde kabul edilmiştir. Böylece 4. yasama yılı içerisinde kabul edilen toplam meclis araştırması önergesi sayısı 101'e ulaşmıştır. Eğer iç tüzük hükümlerini katı bir şekilde uygulasak, bu konuda ben bir müsamaha göstermesem, başkanlığa verilen soru önergelerinin maalesef büyük çoğunluğunun milletvekillerine iade edilmesi gerekir. 27. yasama döneminin tamamında geçerli olan yazılı soru önergelerinin iade oranı %1,89 olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu oranın önceki yasama dönemlerine kıyaslandığında son derecede düşük olduğunu ifade etmeliyim.